Şimdi sizlere bir de Öz Vatan isimli şiirim okuyorum. Benim güzel öz vatanım. Orada doğdum, emekledim, yürüdüm. Diyar diyar ben rızk için yoruldum. Gurbet elde hasretinle çürüdüm. Benim güzel öz vatanım. Senden ayrılanlar yanar, suyundan içenler kanar. Seni gören insan donar. Benim güzel öz vatanım. Sende bütün özlemlerim, sıralıdır gözlemlerim. Sensin benim ana yurdum, benim güzel öz vatanım. Benliğimde ruhumdasın, uzakta olsam aklımdasın. Ateş kordur senin yasın, benim güzel öz vatanım. Sende büyüdü genç ihtiyar, senden başka düşlerini hiçe sayar. Artık viyadüğün yolun da var, benim güzel öz vatanım. Damarımda olan kansın, bünyelerde sanki cansın. Senden insan nasıl usansın, benim canım öz vatanım. Doğan bilir her yerini, burcu burcu güllerini, hatta tozlu yollarını, benim güzel öz vatanım. İlk reisin deli hacı, bazı gerçekler çok acı. Gurbet hancı, bizse yolcu, varacağız öz vatanım. Aramızda sıra dağlar, hasretlik bağrımı dağlar. Geçse aylar, hatta yıllar, varacağız öz vatanım. Belki yazın, belki güzün, bağlarında ballı üzüm. Dertlerim var düzün düzün, çözeceğiz öz vatanım. Köprü bitti, yola devam. Allah bilir budur davam. Öz vatanda vardır yuvam, bulacağız bil öz vatan. Bir gün bacası tütecek, içinde insan yatacak, tüm dertleri unutacak. Öz vatanda bil öz vatan. Ezan sesiyle kalkacak, camide saflar tutacak, dosta neler anlatacak. Gurbetçiler bil öz vatan. Dünyayı gezsem de dönerim sana. Bağrında yatıyor baba ve ana. Senden ayrılanlar gelmez mi sana? Benim güzel öz vatanım. Kurt deresi kızıl özü, kemer köprü sözün özü. Kim bilmez ki ötü yüzü, benim gülüm öz vatanım.
Petekkaya ve Kala'dan, hatta ta aşağı Mahla'dan, Yeniköy'den, Hayriye'den, benim canım öz vatanım. A yolundan, ta Gedik'ten, Amarat'tan, Kermelik'ten, seni sevdik hep yürekten, benim canım öz vatanım. Dertten düşlerden Yılmaz'ım, izindeydim ben bu yazın. Sensiz dünya neme lazım, benim canım öz vatanım. Teşekkür ederim dinlediğiniz, baktığınız için. Allah'a ısmarladık.